Kanal S ve Samsun Canlı Haber'den hepinize iyi günler diliyoruz sevgili izleyenler. Samsun'un Çarşamba ilçesinde 7 Temmuz tarihinde otistik hastası 10 yaşındaki Emine Nur Ayhan kayboldu. Şu an Kanal S ve Samsun Canlı Haber ekibi olarak Çarşamba ilçesindeyiz ve 10 yaşındaki otistik çocuğun kaybolduğu ve en son görüldüğü noktadayız. Burada Yeşilırmak Nehri'nin olduğu bölgede sahil güvenlik ekipleri, AFAD ekipleri arama çalışmalarını yürütüyorlar. Yeşilırmak üzerinde botlarla kayıp olan çocuğun arama çalışmaları sürdürülüyor. Şu anda geniş bir alanda nokta nokta botlarla arama kurtarma köpekleriyle kaybolan kız çocuğunu arıyor. 7 Temmuz tarihinde kaybolan ve en son görüldüğü noktada bulunduğumuz Emine Nur Ayhan 11 gündür bulunamadı. Görgü tanıklarının vermiş olduğu ifadeye göre Emine Nur Ayhan en son şurada otururken görüldü ve oradan sonra Emine Nur Ayhan kayıplara karıştı. Yapılan arama çalışmaları kapsamında Emine Nur Ayhan'ın giysileri Yeşilırmak Nehri'nin kenarında bulundu. Irmak kenarında bulunan giysilerin ardından AFAD, sahil güvenlik ve arama kurtarma timleri bölgeye gelerek arama çalışmaları başlattı. Yeşilırmak üzerinde botlarla, havadan helikopterlerle, karadan ise 83 personel ile Emine Nur Ayhan'ın bulunması için çalışmalar başlatıldı ve bugün 11. gün Emine Nur Ayhan'dan hala çalışmaları halen devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, Kanal S ve Samsun Canlı Haber'den aktarıyoruz. Samsun'un Çarşamba ilçesinde 7 Temmuz tarihinde kaybolan otistik hastası 10 yaşındaki Emine Nur Ayhan'ın bulunması ile ilgili çalışmalar sürdürülüyor. Sahil güvenlik ekipleri, AFAD ekipleri, arama kurtarma timleri ve toplam 83 personel ile birlikte Emine Nur Ayhan'ın bulunması için çalışmalar devam ettiriliyor. Yeşilırmak Nehri'nin kenarında giysileri bulunmuştu Emine Nur Ayhan'ın ve burada görevliler botlarla hem ırmak üzerinde çalışma yapıyor hem de arkamızda görmüş olduğunuz otların arasında Emine Nur Ayhan'ı bulabilmek için Büyük otların kesim çalışmalarını yapıyor. Öğle saatlerinde SASKİ görevlileri de buraya intikal etti ve burada bulunan kanalizasyon logarlarına da bakılarak Emine Nur Ayhan'ın bulunması ile ilgili çalışmalar yürütüldü. Çok geniş bir alanda Yeşilırmak Nehri'nin kenarında çok geniş bir alanda arama çalışmaları devam ediyor. Jandarma ekipleri, sahil güvenlik ekipleri, AFAD ekipleri geniş bir alanda, ırmak kenarının bulunduğu alanda ve deniz kıyısında Emine Nur Ayhan'ı bulmak için çalışmalarına devam ediyor sevgili izleyenler.